Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben uzman psikolog Melike Ömeroğlu. Bugün sizlere son zamanlarda gündemimize sıklıkla aldığımız panik atak nedir ve neden olur konularından bahsetmek istiyorum. Öncelikle panik atak dediğimiz bu durum nasıl olur da bedenimizi bu kadar rahatsız hissetmemize neden olur? Aslında her şey bir anda başlayan artan kalp atışı, ellerde titreme ve terleme, baş dönmesi, boğulma hissi, baygın hissetme ve göğüs ağrısı gibi pek çok fiziksel sıkıntı ile meydana gelir. Peki panik atak nedir? İlk söylenmesi gereken nokta şu ki panik atak bir hastalık değildir. Panik atak yoğun korku ve huzursuzluk durumunun olduğu aniden başlayan bir kaygı nöbetidir. Yani bir korku ve kaygı aktivasyonu söz konusudur. Öncelikli olarak tanımlanması gerektiğini düşündüğüm panik atak ve korku hissi. Çünkü duygunun ne olduğunu hissetmemiz oldukça önemli. Panik atak halinde yaşanan korku hissi sizleri tetikleyendir. Bir diğer mesele ise daha çok bu tip durumların gece nüksetmesi. Bunun nedeni gündüz bir şekilde bastırmaya yahut duymamaya çalıştığımız düşüncelerimizin gece yalnız kaldığımızda zihnimizde yer edinmesidir. Dolayısıyla bedenin bu noktada düşünceler sonrası bir tepki oluşturur. Bu noktada az önce bahsettiğim korku ve kaygı hissinin farkına varmanız oldukça önemli. Çünkü gece ya da savunmasız olduğunu düşündüğün bir anda bu durumun oluştuğunda kendinize şunu söyleyebilmelisiniz. Şu an kaygım arttı, birazdan bu duygum azalacak ve bedenimin vereceği tepki de azalacak. Pek çok danışanım hissettiği duyguya karşı farkındalık geliştirmediği için kaçınma davranışı içerisine giriyor. Şimdi bu noktada dikkatinizi çekmek istediğim ana konu kaçınma. Panik atakların odağında bulunan en önemli durumdur. Şöyle düşünebilirsiniz. Panik atak geçiren biri tekrarı noktasında korku ve kaygı duygularını yaşar. Dolayısıyla bir daha aynı duyguları yaşamamak için kaçınır ve o yerlere gitmez. Sonuç olarak ise günlük yaşantısında işlevsellik kaybı oluşur. Bu tarz ataklarda asıl mesele yaşanılan duygu farkındalığını sağlamaktır. Terapi esnasında fark edilen duygular davranış değişimlerine neden olacaktır. Kişinin kaçınma davranışı yerine rahatsız eden duygularının üzerine giderek baş etmesini öğretmek asıl amaçtır. Sağlıkla kalın.